Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Tamam, düğme, durdur.
Evet millet.
Etkinleştirmek için iki kez. Ana sistem başlatıcı. Hava durumu. Etkinleştirmek.
Evet millet, şu an erişilebilirlik YouTube kanalındasınız. Bir cihazın okuma ve yazma hız testlerini detaylı ve normal olacak şekilde sizinle paylaşacağız. Uygulamaya geçelim.
Genel. Son kullanılan. Google Play Store. Google SD kart test. SD kart test Pro.
Evet, uygulamadayız şu anda. Şunu biraz yavaşlatayım. Şok olabilirsiniz.
Kelime. Karakter. Konuşma hızı.
İyice şok.
Ayarı düzenlemek için yukarı. Konuşma hızı %230. Konuşma hızı %100. Konuşma hızı %177. Karakter. Karakter baz. Kelime. Satır. Paragraf. Başlık. Kontrol. Bağlantı. Konuşma hızı. Ana sayfa. Düğme. Gezinme çubuğu adlı pencere.
Evet.
Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Uzun basmak için iki kez dokunun ve basılı tutun.
Şu an konuşma hızını da yavaşlattım ki dinlerken tam anlaşılabilir olsun diye. Bir depolama testi paylaşacağız. Evet. Bir depolama testi. Uygulamaya geçelim.
Dördü. Konsol. Liste dışı. Görsel. Seçili. Ayarlar. Etkin. Hakkında. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Evet. Burası hassas. Dikkatli gidelim burada.
Dördüncü. 24 Ekim 11. 13.55. Dahili depolama. Okuma. 480 MB bölü saniye. Listede. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Uzun basmak için iki kez dokunun ve basılı tutun.
Evet. Duydunuz az önce söylenenleri. Ben bunun UFS 3.1 mi yoksa UFS 2.2 mi olduğunu bilmiyorum tabi. İlerliyoruz.
Üçüncü. 24 Ekim 11. 13.55. Dahili depolama. Yazma. 726 MB bölü saniye. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Uzun basmak için iki kez dokunun ve basılı tutun.
Evet. Bu detaylı test. Okunan megabayt değerlerini duydunuz. Şimdi de normal teste geçiyoruz.
İkinci. 24 Ekim 11. 13.53. Dahili depolama. Okuma. 773 MB bölü saniye. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Uzun basmak için iki kez dokunun ve basılı tutun.
Evet, bu da bu şekilde.
Birinci. 24 Ekim 11. 13.52. Dahili depolama. Yazma. 982 MB bölü saniye. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Uzun basmak için iki kez dokunun ve basılı tutun.
Evet millet. Bu konumuzda belirli bir cihazın Detaylı ve normal olacak şekilde okuma ve yazma hız testlerine değindik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın. Fikir ve sorularınızı yorumlara bırakın. Tüm bildirimleri açın.
Genel. SD kart test. SD Easy Voice. Easy Voice. Tamam.